Bitcoin gündeminden herkese mutlu haftalar. Ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız 7 günün en önemli başlıklarını aktaracağımız haber turumuz şimdi başlıyor. Arjantin Menkul Kıymetler Borsası CNV Bitcoin ETF'ini onayladı ve Bitcoin Arjantin'de yasallaşmış oldu. Bu gelişmeyle yatırımcılar Bitcoin'in vadeli fiyat endeksine yatırım yapabilecek. Dünyanın en zengin 5. kişisi olan iş insanı ve hisse senedi yatırımcısı Warren Buffett, Bitcoin hakkında olumsuz görüşler belirtmeye devam ediyor. Son olarak CNBC'nin sorularını yanıtlayan Buffett, Bitcoin'in yatırımcılar için bir kumar olduğunu belirtti. Bitcoin'in hiçbir somut değeri olmadığını söyleyen Buffett, insanlardaki kumar oynama içgüdüsü bittiğinde Bitcoin alımlarının da biteceğini savundu. BlockFi ve Celsius'un iflas dosyalarında daha önce Bitcoin'e yatırım yaptığı bilinmeyen bir ülkenin Bitcoin ve kriptopara alımı gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Dünyanın en mutlu ülkeleri listesinde her zaman üst sıralarda yer alan Butan'ın devlet yatırım fonu aracılığıyla Bitcoin ve diğer kripto paralara yatırım yaptığı açıklandı. Bitcoin madencilik şirketi CleanSpark, Şubat ayında gerçekleştirdiği 20.000 adet Bitcoin madencilik makinesi alımının ardından yeni bir alım daha gerçekleştirdi. Yapılan açıklamada şirketin Çin merkezli makine üreticisi Bitmain'den 45.000 adet Bitcoin madencilik makinesinin alındığı ve tüm makinelerin Eylül ayına kadar teslim edileceği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Montana eyaletinde meclis, Bitcoin ve kripto paralar hakkında yeni kararlar aldı. Meclise sunulan kripto paraların ödeme yöntemi olarak kullanımında vergilerin sıfırlanması ve kripto para madencilerinin haklarının korunması gibi maddelerin yer aldığı yasa tasarısı resmen kabul edildi. Tasarı Montana valisinin imzasının ardından yasalaşacak. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.